Oj Kosovo t'jep lirie, Çdo kur shpije një bajrak, UÇK-ja paska hije,
Makedonya'nın incisi Ohrid'den artık ayrılma vakti gelmişti. Sabah erken kalkıp Ohrid otogarına doğru bir yürüyüş yaptık. Buradan Çinli dostlarımıza selamlar.
Turkey. You? China. Konuşsana kızım. Sempatik bunlar. Konuşsana, sempatik bunlar. Kızla konuş hadi. Ne ki? Sen nerelisin kız? Kimlerdensin de? Ha?
Kış döneminde her sabah saat 8'de Ohrid otogarından Tiran'a otobüs bulunuyor. Yaklaşık 2-2,5 saat süren yolculuğun ardından Tiran şehir terminaline varıyoruz. Otogara ilk vardığımızda Tiran şehir merkezine de vardığımızı düşündük açıkçası. Yalnız burası Tiran şehir merkezine yaklaşık 40-45 dakikalık mesafede bulunuyor. İsterseniz bu gördüğünüz otobüslerle, isterseniz de taksiyle şehir merkezine ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Tiran'da ilk dikkatimi çeken şey kesinlikle euro kullanmıyorlar. Dolayısıyla paranızı hemen Arnavutluk lekesine çevirerek otobüs kullanabilirsiniz.
Ben burada lavaboya gittiğim için ilk otobüsü kaçırdık. Tek kaldık. Arkada Çin dostlarımız var. Onlar taksiye biniyor tabii ki. Ama biz bekleyeceğiz.
Telaffuzunu doğru mu yapıyorum bilmiyorum ama burası Skanderbeg Meydanı olarak geçiyor. Bu meydan Arnavutluğun ulusal kahramanı Kastrioti anısına adanmış. Meydanın hemen arkasında Saat Kulesi'ni, Tiran Kalesi'ni, Ulusal Tarih Müzesi'ni ve Ethem Bey Camii gibi önemli turistik noktaları bulabilirsiniz. Arnavutluk'ta bulunan bunkartlar ise bir zamanlar askeri amaçlar için kullanılan yeraltı sığınaklarının bugün müze ve kültürel etkinlik alanlarına dönüştürülmüş halidir. Bu sığınaklar Soğuk Savaş döneminde Arnavutluğun komünist rejimi tarafından oluşturulmuş bir müzedir. Arnavutluğun komünist tarihini öğrenmeye adanmış gerçekten çok etkileyici bir müze.
Për atdhe lok jam kale, për flamurin kuqezi, jam ushtar në UÇK, do t'i sjell vendit liri. Brez pas brezi në këto votra, jam i lashtë sa vetë Evropa. Brez pas brezi në këto votra, jam i lashtë sa vetë Evropa. Jo se shojo.
Kosovë jap shpirtin tem, se këtu jam den baba den, për Kosovë jap shpirtin tem, qofshi pushkës, je shqiptar, pa mbrojm vendin, vlla për vlla, se këtu jam den baba den, për Kosovë jap shpirtin tem, se këtu jam den baba den, për Kosovë jap shpirtin tem, për Kosovë, për Kosovë, për Kosovë jap shpirtin tem.
Ocak ayında Balkanlarda Arnavutluk'taki havaya bakar mısınız? Önemli noktaları da gezdikten sonra Tiran sokaklarında biraz yürüyüş yapıyoruz.
Junak do junaka rodila nas majka, našu Bosnu čuvamo. Pjevaj Bosno, dušmani nek znaju da se lako ne damo.
Bu sırada haliyle biraz acıktık. Restoranta doğru giderken yol üzerinde gördüğümüz döviz bürosundan bir miktar daha euro bozuyoruz.
Sarajevo,
Gördüğümüz kadarıyla Arnavutluk hala ülkemize göre ucuz ülkeler arasında yer alıyor. Tabii ki son yıllarda burada da gözle görülür bir artış var alım gücümüz karşısında.
Devetak i seljak, svaki borac veseljak. Hej, artiljerija, Bosanac sam begija,
O kadar yolu geldik. Arnavut ciğeri ve elbasan tava yemeden dönmek olmaz. İnternet üzerinden belirlediğimiz restoranta giderken sokak lezzetlerine de gözümüz kaymıyor değil tabii ki. Yol üzerinde gördüğümüz bu büfeden bir dilim pizza alıp denemek istedik. 30-40 lira karşılığında hayatım boyunca unutamayacağım bir pizza deneyimi yaşamış oldum. Eğer size denk gelirseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, ciğer yemeği biz de unutmadık. Ama yolda gördüğümüz bu döneri denemeden yine de devam etmek istemedik. Açıkçası 500 leke yediğimiz bu döneri de biz çok beğendik.
Junak do junaka rodila nas majka, našu Bosnu čuvamo.
Gelmeden önce tabii ki hava durumuna baktık. Ancak Balkanlardan gelen soğuk hava dalgasını hafife almak istememiştik. Bu yüzden biz kışlık montlarımızı yürürken insanların yazdan kalma günlerini izlemeye devam ediyoruz.
Maglaj, Doboj, Srebrenica, Mostar, Prijedor i Zenica, tu mi leže pokraj srca.
Zvornik Tuzla, Kalesija, Devetak i Seljak, svaki borac veseljak.
Tiran caddelerini turladıktan sonra nihayet Eva Restorant'a varıyoruz. Oldukça şirin bir mekan bizi karşılıyor. Menüsü gayet çeşitli, fiyatları ise makul. İtalya ve Arnavutluk karşılıklı kıyılarda yer alıyor. Dolayısıyla mutfakları da benzer. Bu restoranda da İtalyan mutfağına ait lezzetli ürünler bulabilirsiniz.
Ama biz geleneksellikten vazgeçmeyip elbasan tava ve Arnavut ciğeri söyledik.
Arnavut ciğeri.
Bir tık pişman mıyız? <laughs> Evet, pişmanız.
Pişmanız.
Ciğer olarak bizim damak zevkimize çok uyan bir ciğer değildi. Elbasan tava ise ortalama diyebilirim.
Thank you.
Niye Pepsi? Kolayı boykot mu ediyorlar acaba?
Boykot.
Pepsi de aynı değil mi? Değil demek belki de araştıralım.
Aynıdır ya.
Örtüye döküp birazdan beni kapı dışarı edecekler. Biraz uyusun sen ha.
Şaka yapıyorum.
Komik değilsin ama o zaman.
Buna izleyici karar verir. <laughs> Neydi bu restoranın ismi?
Ero Restorant'tayız.
Biz yine de ismini aşağı yazarız.
Ero Restorant'tayız. Burada Arnavut ciğeri ve Elbasan tava yiyeceğiz.
Elbasan Tava. Menüde de yazmıyordu ama içerisi çok kalabalık. Dışarıdan boş gözüküyordu. Ben çok korktum.
Arnavut ciğeri böyle ismi öylesine Arnavut ciğeri diye sanıyorum ama gerçeğini yiyebilecek miyiz acaba? İnşallah kötü olmaz. Onlarda ekstra şey var.
Domuz ciğeri yenmez be. Domuzun ciğeri 5 para etmez.
Çok tatlı bir mekan bu arada. Su getirmiyorlar burada. Sofralarda su yok. İstemek mi lazım?
İstemek lazım. Servis süresini değerlendirelim bu arada. Bir gurme olarak.
Vedat Milor Burak.
Hala gelmedi.
4 dakikada gelmesi normal değil zaten yani.
Ama ciğeri biliyorsunuz. Ciğer ateşi göstermeyeceğiz. Şöyle hafiften hani hafiften. Ciğer yiyen ciğer ateşi görmesin. <laughs> Ciğer sevebilirim ama ben bir ciğer gurmesiyim diyemem. Arka masadaki kız şeye benziyor. Sihirli annem Tuğçe.
Estetikler mi? <laughs> Abart.
Hani yok mu meze meze ya tulum peyniri, tereyağı, tereyağı, tulum peyniri, acılı ezme, acılı ezme.
Evet yani ilginç. Acıka.
Yemeğimiz gelene kadar lavaşa sürüp yeseydik iyi olmaz mıydı?
Asıl Batı'ya gittikçe meze kültürü çok öğünleri, zorunlu öğünleri, porsiyonları büyük.
Ama ben yemekle doymak istiyorum. Ben yemekle doymak istiyorum. Thank you. Biraz da yemekler üzerinden şimdi konuşalım. Şu an senin yediğin ciğer.
Ciğer. Ev yapımı ciğer gibi.
Nimete karşı fırtına işitme.
Ama pizzayı tercih ederim. Kimyon var mı?
Bu arada ben hiç beğenmedim. Burada bunu bence bizden başka yiyen yok.
Evet. Güzel ciğer, kötü değil.
Kötü değil, yok. Kötü değil de tercih etmem yani normal şartlarda ben.
Elbasan tavaya bakalım. Normalde çok severim ben bu arada.
Net buzu. Buraya vereceğimiz para seni üzecek bence. Tam da buraya gelip Arnavut ciğeri yemeyelim. Elbasan tava yemeyelim.
Puanlayalım hızlıca.
Elbasan tava ben biraz daha sulu seviyorum. O yüzden 6. Diğer benim tarzım değil 5, 4 hatta.
Ben ciğere 5 veriyorum. Bunun etine 7 veriyorum. Yemeğe genel olarak 6 veriyorum. Yemeğimizi yedikten sonra artık Tiran'dan da ayrılıyoruz. Geceyi Arnavutluğun bir diğer şehri olan İşkodra'da geçireceğiz. İşkodra'ya giden otobüsler tren otobüs terminalinden değil farklı bir noktadan kalkıyor. Biz bu hataya düştük ve yanlışlıkla tren otobüs terminaline gittik. Geri dönmek için 1200 leke taksi parası vermek zorunda kaldık. Kişi başı 8 euroya yaklaşık 2 saatte İşkodra'ya varıyoruz. Eğer siz de bizim gibi Ohrid üzerinden geliyorsanız Ohrid'den gelen otobüsler Tiran'ın girişinde bir otogarda duruyor. Büyük otogar sanıp oraya geri dönüyorsunuz İşkodra'ya gitmek için. Ama orası değil. Hemen Tiran merkezden 5 kilometre uzaklıkta ama İşkodra yönünde bir otogar var. İşkodra Bus Station dediğinizde zaten gösteriyorlar. Oradan gidin mutlaka. Bizim gibi gidip git gel yapmayın. Taksiciler zaten son dakikaya kadarsa affetmiyor. Otobüsü de 5'i 2 geçe otogar çıkışında yakaladık. 5'te son otobüs demişlerdi bize. Yani son dakika bir yakalayış oldu. Otobüs zaten 120 kilometre 2 saatte gidiyor. Çünkü yollar tek şerit ve aşırı trafik.
Ve trafikli.
Ha, bunu atladık. Da bize gol yediren şey trafik oldu.
Evet.
Trafiğe bir kaldık ki 2 saatlik zorlu yolculuğun ardından İşkodra'ya vardık. Otele yerleştikten sonra İdromeno Caddesi'ne doğru yürüyüşe çıktık. Kış olduğu için her yerde olduğu gibi İşkodra'da da mekanlar kapalı, sokaklar bomboştu. Kış sezonu turizm dönemi olmaması nedeniyle her yer kapalı. Yaz döneminde eminiz ki bu mekanlar dop dolu ve cıvıl cıvıl olacaktır. Kübra'nın bir ülkede enflasyon kriterini değerlendirdiği şey ise cipstir. Mutlaka cips fiyatlarına bakar, ülkemizle karşılaştırırız. İşkodra'da bir gece konaklayıp sabah Karadağ geçeceğimiz için çok fazla vaktimiz yok. Hızlıca cadde ve sokakları dolaşıyoruz. Ülkemizin ünlü giyim mağazalarını Arnavutluğun en kuzeyinde İşkodra sokaklarında da görebiliyoruz. İşkodra'da geceyi tamamlamadan önce yemek yemek için bu güzel restorantı bulduk. Gerçekten çok güzel pizzalar yapıyorlar. 10-15 euro aralığında iki kişi için gayet büyük bir pizzayı yiyebilirsiniz. Biz de Kübra ile <laughs> büyük bir keyifle yemiş olduk.
Yarın sabah erkenden kalkıp Karadağ'a doğru yola çıkacağız. Balkanlar turunda Arnavutluk üzerinden Karadağ'a nasıl geçilir onları anlatacağız. Kanalımızı takip edip bize destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.